Evet, hemen gönderdiler. Hemen geldi, gördün mü öteki şeydeki cartçurta. Onu seviyorum işte ben de. O hızı seviyorum ekşimi. Cartçurt da konuşma fazla. Zartçurt vardı ya. Ekşim yaptım ya. Hemen o geldi. Zartçurt. Hepsini mi doğradın aşkım?
Hmm.
Hiç artmadı mı başka?
Bir tane ayırdım.
Ha, iyi. Zalimsin yar, zalimsin. La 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 lay lay lay. Tuz attın mı? Bize Çat yok ya.
Aa, orada yok mu tuz?
Tuz ver bana önüme. Ben bandırıp yerim. Hmm. Tazeymiş aşkım. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Welcome from Turkey. Oha der ya, oha. Bu ne kadar tuz kız. Aşkım. Senden rica etsem tuzu ziyan etmesek, az gerisini döksen. O içine salata onu yeriz zaten. Masanın üstüne bıraksana. Aşkım ziyan etme daha.
Tamam la, tamam la, dur la.
Niye fevri davranıyorsun ya?
Ha, fevri davranmıyorum, tamam az bekle daha İsmail. Ne kadar acelecisin, dur yapacağım.
Allah Allah.
On elim yok ya.
Ya Allah'ım, karı dırdırından var ya. Evlenmeyin oğlum boşuna.
Siz karı dırdırı görmemişsin sen.
Böyle atarlar amına koyayım ondan sonra karıdır.
Sen karı dırdırı görmemişsin.
Vır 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 vır.
Sen şimdi az kaçırsın.
Ben ne yapayım? Heyecanlıyım böyle. Hep heyecanlıyım. Bu aşkın heyecanı meyecanı yok. Bugün baba. Baba. Arkadaşlar ne oldu bizim yayınlarımıza ya? Beğeni de yapmıyorsunuz. Karizma ama. Şu saçlarımı düzelteyim. Hayranlarımın karşısında lütfen saygılı olur musunuz Derya Hanım? Baş moderatörümüz. <laughs> Seni de kanaldan atarım bak. Arkadaşlar hoş geldiniz. Welcome from Turkey. My name is İsmail.
Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Eşimle kavga ediyoruz. Kaos çıkaracağız bundan sonra. Yengemiz bana fırça atayır. Evlenmeyin uşaklar. Naylon kızlar çıkacak. Eskiden öyle şarkı vardı ya. Ne Allah. Neler yaşanmış bu ülkede ya. Evlenmeyin uşaklar. Naylon kızlar çıkacak. Tövbe estağfurullah. Ray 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 ray. Konuklarımın karşısına güzel çıkayım. Yarın akşam da tıraş olacaktım. Randevu alamadık. <clears throat> Bizim berberlerimiz randevuyla çalışıyor. Öyle hemen CHP'ye gidip tıraş olan yok. Ray, da ram. Ra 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 ray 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 ra ra ray ra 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 ray. Elini tutmasam dayanamam ki, yüzüne bakmasam yaşayamam ki, bir meçhule döndü bu aşkın sanki.
Şunun cebine koyayım. Televizyon açsana bana.
Ne olur sevdiğim geri dön.
Az susacaksın mı?
Şarkı aç da şarkı dinleyelim ya. Senin telefonda. Nasıl açacağız bunu? Fişi taktın mı?
Niye? Ha.
Elini tutmazsam dayanamam ki.
Çamaşırları toplayacağım. Çamaşır.
Kanalıma da destek olun arkadaşlar hediyelerle. Şöyle bir destekleyin. Deri açılmıyor bu ya. <clears throat> Yüzüne bakmasam
Nasıl açılmıyor? Pil alalım ya. Gene unuttuk pil almayı.
dayanamam ki. Aşkımız meçhule yol almış sanki. Açıldı lan. Ne olur sevdiğim geri dön. Elini al hayatım. Tutmasam yaşayamam
Az bana Wi-Fi açtı.
Derya Wi-Fi açık ya.
Açtım Açık kaldı.
Allah rızası için. Otur da sus. Bu akşam karşılıklı bakışarak anlaşalım, tamam mı? Göz göze. Sen de sus. Anlaşamıyoruz bu akşam. Yıldızlarımız barışmıyor bu akşam.
Niye acaba?
Bak senin yüzünden beğeniyi de iptal etti, gördün mü çocuklar?
Kim?
Düşürdüler oradakiler.
Ne alaka benimle?
Ne bileyim, kavga ediyoruz ya.
Kavga etmiyoruz ya.
Bizim anlaşma stilimiz böyle değil mi? Göz göze. Kaşla gözle biz anlaşıyoruz arkadaşlar. Siz bize bakmayın. Her evde olur böyle ufak tefek mırın kırınlar.
Kavga etmiyoruz.
Kavga etmek ya. Allah'tan kavga etmek yani. Kavga etsek tencere tabak birbirimize gireceğiz.
Hayır, benim kızdığım nokta doğalgazı açıyorsun, kapı açık.
Tamam o olsun canım, Allah Allah. Benim böyle hoşuma gidiyor. Yatarken de masalın bacakları açılıyor.
Sen ödüyorsun ya.
Çerezimi az ye Derya'cığım.
Sus. Benim işime karışma.
Ulan ben çerezimi ayırır mısın sana gidersen? Ayrıca.
Senin çerezin benim çerezim mi var ya?
Ben kandırıyorum.
Ye ağzını açık tutacağına gözünü açık tut.
Aa, mandalinamız vardı bizim.
Yok, yedik dün akşam hepsini.
Hepsini.
4 tane aldım zaten.
Helal ya.
Şu televizyonda çalışmıyor. Beni var ya fitil ediyor ya. Yemin ediyorum ya.
Birinci kanalı şey yapalım. Az parayı toparlayınca anten de atacağız hayatım yani. Baktıralım kendi antenimize. Böyle uğraşamak bununla biz.
Bu nedir ya?
Eskiden televizyon vardı. Birinci kanalı aç izle. Müzik aç şuradan.
Bilgisayar da açılmıyor.
Valla.
Şey, birinci kanal. Bilgisayar dedirttirdim bana.
Allah Allah. O zaman antende bir şey var. Arkasını elle. O temizlerken onu sen arkalarını kurcala abinin.
Ben ellemedim, bir şey yapmadım.
Ya işte diyorum ya.
Dün de ellemedim.
Bağlantı gitmiş işte de. Arkasını oradaki kabloyu elle. Sesi almıyor demek hayat. İyi ya ama müzik aç, müzik dinleyelim.
İsmail kafa dinleyeceğim. Müzik müzik dinlemiyor. Hayatım başım ağrıyor. Masal yordu beni.
Hemen usta bakar. Yumruğu koydum mu televizyona. Şöyle vurayım bir tane kafasına.
Hayatım yumruk bir şey yok ya.
Usta hemen yapar. Dur. Bak bakmaz. Kanalları gez.
Geziyorum.
Bizim tuvalet banyoda şey var mı?
Yok. Aa burada.
Aşağıda bir şey var mı?
Hayır. Aa burada.
Kapının kıstı falan. Az kanalları gez bak.
Burada.
Ha?
Burada.
Oradan mı var? Bir de kablo.
Böyle cama kadar var.
Yok yok, kesik yer var mı gene orada?
Hı hı.
Bire bas bakmaz.
Şu an birde. Çizgi film kanalı bile çalışmıyor ha. Geldi.
Gelirken bu kablo ezilmiş de ondan. Bu kablonun soketini şey yapacağız. Geldi mi birinci kanal?
Aha.
Hah. Bu kablo ezilmiş der ya. Bu kabloyu yenileyeceğiz.
Neresi ezilmiş?
Kesip kesip şey yapacağız şunu. Ha, bu kablo. Az kanal değiştir.
Hı hı.
Az önce geldi ya.
O TRT 1.
Diğer kanallar gelmedi mi hiç?
Hı hı. Hı.
Lütfen. Allah Allah. O kabloyu soyup da tekrar bağlamak lazım. Az dur ya. Kabloyu Flash bellekleri de var lan bunlar.
Ha, dün CD'sini izliyoruz ya.
Bak, bak bakalım diğer kanallara.
Ha. Alo.
Ya şimdi diğer kanalları da çekmemesi lazım.
Masal duruyor mu yavrum? Ha, tamam, Umutlar nerede?
Diğer ya. Arkadaşlar hoş geldiniz.